Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şey yapacağız. Hatta göstereyim. Bakın, bunlardan aldım. Bunları açacağım. Yani limit olduğu için, ailem çok izin vermediği için bundan bu kadar alabildim. Normalde bundan da 20 tane alacaktım. Ama benim hevesim bir de süt kutusu çıkartmak olduğu için bundan 20 tane aldım. Bundan ise 5 tane aldım. Elmas da aldım. Ben zaten elmasımı aldığımdan <laughs> harcıyorum. Neyse. O zaman videoya hızlıca geçelim. Jelibon ayıcıkları açacağız. Çok heyecanlıyım. İnşallah şu renkli olan gelir. Bismillah. Oh, bismillah. Hadi lütfen. Ya olsun. Yine de jelibonlu ayıcık mı? Ayıcık. <laughs> Heh. Ay 22 elmas verdim sandım. Çok korktum. Bismillah. Ya. Bu arada bunları çekiliş yapacağım. Çekiliş için. Devam edelim. Bismillah hadi lütfen. Ya. Şu anda 3 tane jelibon, çilekli jelibon ayıcığım var. Neden? Çünkü ben bir tanesini çekilişe koymuştum. Hatta bana hediye vermişler onu. Ben de çekiliş yapmayı düşündüm. Aa, şimdi 4 oldu. <laughs> Neyse, boş verin onu. Şans dileyin bana. Bu son. Bismillah. Hazır mıyız? 3, 2, 1. Ben kapattım gözümü. Ne çıktı? Bakalım. En azından bende olmayan bir şey çıktı. Şimdi bunları açacağız. Neyse, hadi geçelim. Hadi. Of. Benim premiumumun olmamasına rağmen böyle reklam izletmiyor bana. Hadi geç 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 geç. Ay manifest geldi. Hadi geç geç geç. Süt kutusu.
Bak süt kutusu istiyoruz, tamam mı? Süt kutusu. Süt kutusu. Süt kutusu. <gasps> Oha! Şansım. <laughs> Oh, İnanmıyorum. Arkadaşlar. Ben bunu Özgü'nün kanalında görmüştüm. Onlar da öyle diyordu. Sonra süt kutusu çıkıyordu. <laughs> Lütfen bak, süt kutusu istiyoruz. Süt kutusu. Süt kutusu. Ne olursun. Lütfen. Ya olsun, muz kuş elmasla alınıyordu. Bunu da elmasla açtık zaten. 460 elmasım kaldı. Arkadaşlar bu arada bu bütün petbudları açmayacağım. Yarısını başka bir gün açacağım. Bismillah. Üf. Süt kutusu. Biz tek süt kutusu istiyoruz. Bize süt kutusu ver, olur mu? Tek istediğimiz süt kutusu. Süt kutusu. Bismillah. Ya yeter. Neyse. Devam edelim. Aa, arkadaşlar. Ben elmasım biter diye şey yapmıştım. Yarısını şeyde başka bir gün açarız demiştim. Elmasım hemen bitmesin diye. Ama şimdiden zaten 13 tane pet put kalmış. O yüzden bana elmas kalacağını düşünüyorum. O yüzden hepsini açarız. Süt kutusu. Ya yeter. Bize süt kutusu ver, tamam mı? Biz süt kutusu istiyoruz. Süt kutusu. Biz süt kutusu istiyoruz. Bize süt kutusu ver. Ya kaç kere çıktı bundan? Göstereyim mi size? Ah. Kaslı. Bakın. Bu. <laughs> Bir tane kalmıştı. 4 tane çıktı galiba. Lütfen. Lütfen. Ya ben Özgün'ün taktiğini uyguladım ama sadece bir kere çıktı. Yeter. Of. Benim şu anda 2 tane bebek süt kutum var. Büyütmüyorum. <laughs> Büyütmek istemiyorum. Yoksa değeri kaçar. Çünkü ben onları satmak istiyorum. Bir tane... <gasps> Oha. Şaka yapıyorsun. Üçüncü bebek süt kutumuz oldu. Bunları almakta iyi iş yapmışım. Aferin bana. Neyse. Tamam. Hiç şaşırmadık. Devam edelim. Yine şaşırmadık. <laughs> Kesin yine şaşırmayacağız. Evet, düşündüğümüz gibi. Neyse. Devam edelim. Bismillah. <gasps> Mi şok, mi şok. İnanmıyorum. Arkadaşlar şuna bakın. İnanmıyorum. 4 tane bebek süt kutusu var. 4. Maşallah. Ay ismini neden şey yaptım ya? Tövbe estağfurullah. Ne oluyor? Yanlışlıkla <laughs> çıktım. Ne sakarım ben. Neyse. 383 elmasım kaldı. Bu arada arkadaşlar yarın okullar açılıyor. Ah. Evet, beni davet etti. Ama gelemem aşkım, üzgünüm. Yarın okullar açılıyor. Ben çok mutlu değilim. Üzgün de değilim. Benim için sorun yok. Ben yeter ki kendi kafamı dinleyeyim. Neyse devam edelim. Bismillah. Muz kuş ne ya? Bize süt kutusu ver. Biz süt kutusu istiyoruz. Süt kutusu. Hadi o zaman bir om yapalım. Om, bize süt kutusu ver. <laughs> Bize süt kutusu ver. Bu son arkadaşlar. Lütfen bize süt kutusu ver. Tamam mı? Lütfen. Bismillah. Ya of ya. Olsun arkadaşlar, ben gayet sevdim. Hepsi birbirlerinden ayrı tatlı güzel. O zaman şimdi onları mı büyütsek? Bir tanesini büyütelim.
Ay yanlışlıkla ST yazdım. Burada da. Ay yanlışlıkla buraya geldim. Evet, bir tanesini büyütüyoruz. Bu önceden aldığım. Birisi bana <laughs> hediye olarak verdi. Birisi bana evet hediye olarak verdi. Böyle fakir bir kıza benziyordu ama. Böyle karakteri falan. Ya of! Of ya. Bir parlak olmadın. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Belki muz kuş çekilişi ve kaslı ekmek çekilişi, işte onların çekilişi gelir. Abone olup like atmayı unutmayın. Takipte kalın. Görüşürüz.